Kasten yaralama fiilinin mağdurun sürekli, mağdurun yüzünün sürekli değişikliğine neden olması da Türk Ceza Kanunu'nun seksen yedi iki D maddesinde nitelikli hal olarak öngörülmüştür. Yüz sınırları içerisinde kasten yaralama sonucunda meydana gelen iz, o kişiyi daha önceden tanıyan kişilerin kasten yaralama sonrasında e, mağduru tanıyamayacak e, hale gelmesine sebep olmuş ise e, veya e, mağduru tanıma hususunda bir duraksamaya yol açmasına neden olmuşsa burada yüzün sürekli değişikliğinden söz edilebilmesi mümkün olacaktır. Yani yüzün yaralamadan önceki halinin değişmesi durumunda, yani kasten yaralama sonucunda yüzün daha önceki halinde bir değişiklik meydana gelmiş olması durumunda bu nitelikli hal uygulanacaktır. Örneğin bir kişinin yüzüne kezzap dökülmesi suretiyle yüzün yakılmış olması veya kişinin vücudunda yüz kısmında ağır yanıklara sebebiyet verilmiş olması durumunda, eğer bu kişi artık kendisini tanıyanlar kişi tarafından tanınmayacak bir hale gelmiş ise veya ciddi bir şekilde tanınması, ciddi bir şekilde duraksama yaşanmış ise o kişinin tanınması konusunda, işte burada kişinin yüzünde sürekli değişikliğe neden olunduğundan söz edilebilecektir. Bu nitelikli halin uygulanabilmesi için de yine kişinin yüzünün sürekli değişikliğe neden olup olmadığı, kasten yaralama fiilinin böyle bir sonuç meydana getirip getirmediği hususunda mutlaka adli tıp uzmanından rapor aldırılması gerekmektedir. Uygulamada kasten yaralama fiilinden sonra altı aylık bir sürenin geçmesinden itibaren kişinin muayene edilmek suretiyle mağdurun yüzünde sürekli bir değişiklik olup olmadığı hususunda adli tıp tarafından rapor verildiğini ifade etmek isteriz. Yüzde meydana gelen değişikliğin sürekli olması gerekir. Tıbbi ve cerrahi yöntemlerle, örneğin bir kişiye yapay burun takılmış olması, yine yüzde meydana gelen değişikliğin plastik cerrahinin gerektirdiği bir takım uygulamalar sonucunda düzeltilmesi gibi durumlar söz konusu olması halinde bile yine bu nitelikli halin uygulanması söz konusu olacaktır.